Herkese selamlar. Video kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Yalı Çapkını efsane bir bölümü geride bıraktık. Peki Kazım ölecek mi yoksa tamamen diziye devam mı edecek? En çok merak edilen Yalı Çapkını dizisi izleyicileri, bu videomda tüm detayları açıklayacağım. Öncelikle merak etmeyin arkadaşlar. Kazım ölmeyecek ve önümüzdeki bölümde Suna ve Seyran'ın tekrardan birleştiğini göreceğiz arkadaşlar. Tıpkı babasının istediği gibi ve Orhan ceza alacak mı soruları sizlerden çokça geliyor. Arkadaşlar tabii ki de Orhan işlediği suçun cezasını çekecek ama Halis Ağa avukatlar tutarak arkadaşlar Orhan'ı cezaevinden çıkarmak için elinden geleni yapacak ve bu durum ise Seyran ve Suna'nın canını çok fazla sıkacak arkadaşlar ve adeta Korhanlara karşı savaş ilan edecek ve Seyran ve Suna önümüzdeki bölümlerde bizlere efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar Kazım ölmeyecek. Sadece uzun bir süre hastanede kalacak. En az üç hafta veya iki hafta arasında hastanede kalması bekleniliyor. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.